Doğum günün kutlu olsun Sibel.
Ya teşekkür ederim. Günaydın. Doğum günümde bari makyaj güzel tipimi görün. Şu an saat 8:40. Bugün neler oluyor? Hemen söyleyeyim. Şu an nereye gidiyoruz? Sabahın bu saatinde hazırlandık. Aşı olmaya <laughs> gidiyoruz. İnsan doğum gününde aşı mı olur? Olur ne yazık ki. Covid aşısı olmaya gidiyoruz. Daha detaylı bilgilerini içerideyken veririm. Daha rahat konuşabileceğimi düşünüyorum. Şimdi sokakta insanlarla maskesiz çok fazla takılmak istemiyorum. Ama insanları da geçtiğimize göre günaydın. Tekrardan doğum gününde aşı keyfi. <laughs>
Nobody told me to settle down.
Şeyi bekleyemedim size açıklama yapmak için. Oraya gitmeyi. Şimdi bildiğiniz gibi Amerika'da yavaş yavaş açıyorlar ama özellikle New York'ta şu an herkes, bütün yaş grupları herkes alabiliyor. Nisan 6'da.
Bütün yaş grubu değil ya. 16 yaş üzeri değil mi?
Hayır, bütün yaş grubunu açtılar sonra.
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey var. Nisan 6'da 16 yaş üzerine açtılar. Onun için biz de uygun olduk. Bir süre aşı aradık ama yani inanılmaz. Hani böyle konser beklersiniz, o konser biletleri açığa çıkar ve anında insanlar girer alır ya. Aynen öyle, burada da randevular leblebi gibi yani gidiyordu hani. Ondan sonra şansımıza bulabildik. Hemen aldık. Moderna aşısını oluyoruz. Amerika'da bu arada 3 tane tip aşı var. Pfizer, Moderna ve Johnson & Johnson. İlk ikisi 2 doz aşılar. Johnson & Johnson 1 doz bir aşı. Biz 2 doz olanı olacağız. Bugün ilk dozunu olmaya gidiyoruz zaten. Gördünüz. Öyle. Anlatacağım aslında buydu. Biraz <laughs> yaklaştıkça aşı olmaktan korkuyorum. Gerçekten en son ne zaman aşı olduğumu düşünüyordum. Galiba Amerika'ya gelirken olunması gereken aşılar vardı. Onları olmuştum bir tane. Neyse. Kahve içmek istiyorum falan filan. Şu an yavaştan yakınız gibi. Anıl'a <laughs> söyleyeceğim, diyeceğim ki ben aşı olurken beni çek diyeceğim ama Anıl inşallah utanmadan çeker diye düşünüyorum. Birlikte bunu atlatalım. <laughs>
Late nights and late nights don't get around, but there's something about you, something about
Böyle süpermarketimsi bir yerde aşı olacağız. Şurada eczane yazıyor. Genellikle zaten Amerika'da eczaneler böyle yerlerin içinde oluyor. Türkiye'deki gibi ayrı bir yerde olmuyorlar. Onun için bak bak COVID-19 vaccine check-in yazıyor. Hemen gidiyoruz.
Nerede?
you, something about you I About you I like.
Dedi. Ben de tabii ki de dedim. <laughs> Aşı oldum dostlar. Yaklaşık anı sarsın 25 dakikadır falan içeride bekledik. 15 dakikalık bekleme yerine. Şu an bayılıyoruz. İkimiz de bayıldık. Yok. Hiçbir şey olmadı. Kolumda ağrı hissetmiyorum. Sadece böyle bir küçük bir yanma falan gibi bir şey var. Böyle bir ağırlık var yani kolumda ama onun dışında bir şey yok. Bakalım kısmet yan etkilerini görürsek söyleriz. <laughs> Ama şu an için iyiyiz. Yan etkisi kafa yapıyor diyoruz. Bir şey söyleyeceğim. Kafa yapma etkisi varmış bu arada. Birkaç kişi de duydum.
Ya.
Böyle biraz kafa yapıyormuş diyorlar bu arada.
Aynen. Her duyduğuna inanma.
Pasta istedik dün. Saat 10.30'da falan o pasta eve gelecek. Pasta keseceğiz birlikte. Öyle. Doğum günü kutluyoruz. Bugün bir de işten izin aldım ben doğum günüm için.
Aa, sen izinlisin.
Aynen. Keyif yapacağım. Evde dinleneceğim. <laughs> Starbucks'a gittik. Hemen bir kahve aldım. Çünkü kahve potlarımız bitti. Eğer kahve potlarımızın hikayesini biliyorsanız zaten bir önceki videoları izlediyseniz biliyorsunuzdur. Onlar da yarın gelecekmiş. Şöyle bir şey yapıştırdılar zaten. Pek de bir şey yok. Ağrı hissediyor muyum? Hissetmiyorum. Şu an hiçbir şey yok. Şimdi dediğim gibi bu biraz hani bugün doğum günüm ama doğum günü vlogundan çok şey gibi olacak. Hani aşı günlüğüm. Hani nasıl hissettim önümüzdeki bir 2-3 gün boyunca herhalde böyle gösteririm kısa kısa diye düşünüyorum bugünün dışında. Pastanın geldiğini anlayan Mika mutfakta. Mika, pastamı bekliyorsun anneciğim. Sen pastamı yiyin annişko. Bak bak nasıl kesiyor. <laughs> Krema, peynir böyle şeylere bayıldığı için.
İyi ki doğdun Sibel.
<laughs>
Dananım. İyi ki doğdun Sibel. Dananım. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
Çok mu?
Mutlu yıllar sana.
Annenin doğum gününü kutluyor mu?
Dananım. Üfle bakayım. Hadi dilek tut ve üfle bakayım. Evet.
Dur dilek tutuyorum. Benim dileklerim çok uzun sürer, bir dakika.
Asansör sesinin kesilmesini dile. Unutma.
<laughs> Ya bunu söndürdüm. Bir dakika. Yanlışlıkla söndürdüm. Tamam bir dakika. Uzun dileğimi dibine kadar batırmışsın yalnız. Neyse. Gülesim geliyor direkt tabii. <laughs> Yapıyorum.
Üfle.
Hakkını şey yapıyorum, kesiyorum bak.
Kaç yaşına girdin?
Ne sen sonra ben. <laughs> 28. 8. Şimdi yiyeceğim için hangi kaç ne kadar kessem onu düşünüyorum. Mumları çıkarıp mı kessem? Şimdi hayvanlığıma gelin. <laughs> Bir çeyrek yiyeceğim. Tabak alabilir miyim?
Bunlar hep kameraman şeyleri.
Şimdi bunu aldık da bunu nasıl geri koyacağız? Bir de çatal lazım bana. Hello dostlar. İnanılmaz mayıştım. Şimdi kazak aldım. Dışarısı çünkü biraz bugün soğuk yani Nisan 12. Neyse şöyle bir polar mı deniyor bundan, böyle battaniyeyi üzerime çektim. Köşeme kuruldum. Ondan sonra şimdi dizimi izleyeceğim. Size bahsettiğim Kore derim. Tayvan dizisi buydu. Eğer siz de böyle hani Kore, Asya dizilerine meraklıysanız, daha çok Kore'den bahsettiğim için bu diziden normalde videolarda bahsetmeyebilirim ama tavsiye ediyorum. <laughs> Bir şans verin. Herkese günaydın. Aşı günlükleri 2. Şu an günlerden şöyle sabah. Aşı olduğumuzun ikinci günü. Hemen kalkıyorum ve kahvaltımı hazırlıyorum. Size hemen nasıl olduğumu söylemek istiyorum. Hiçbir yan etki görmedim. Aynı şekilde şuraya da koyayım size. Aynı şekilde Anıl da görmedi. Sadece ikimizin de şu an kolu inanılmaz ağrıyor. Özellikle yani Anıl'ın ne kadar nasıl hissettiğini tabii bilemediğim için size aktaramayacağım ama yani benim kolum çok fena, yani acıyor. Şuramda bir ağrı var. Onun dışında hiçbir yan etki görmedik. Bu saatten sonra da herhalde bir şey görmeyiz diye düşünüyorum. Dün en son size dizi izleyeceğim <laughs> falan dedim. O diziyi dün bitirdim. Dayanamadım yani, böyle inanılmaz saatlerce sadece onu izledim. Kesinlikle herkese çok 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 tavsiye ediyorum. Gidin izleyin. Yani eğer böyle şeylere merakınız varsa izleyin. Biraz daha Asya kültürüne göre daha Amerikanvari tarzı geldi bana. Deneyin bir görün bakın. Neyse şimdi kahvemi yapacağım. Sonra dün iş tabii olmadığı için bu haftaya fazla iş birikti, fazla şey var. Onları halledeceğim. Uzun bir toplantıya gireceğim büyük ihtimal. Hiç <laughs> istemiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Onun için şimdi kahvaltımı hazırlayacağım. Bu arada size bir sorum var. Burada kesinlikle ikiye bölüneceğiz eminim. Siz de şey misiniz? Mesela ben Anıl'la konuştuğum zaman Anıl bana saçmalama öyle şey mi olur falan diyor. Böyle düşünen çok fazla insan olduğunu biliyorum. Ne demek istiyorum? Kahvaltıda pasta yenir mi? Bu tartışmayı herkese açıyorum. Ben her öğün ne olursa olsun pastayı bir öğün olarak yiyebilirim. Şimdi de burada pastayı çıkardım. Kahvaltı olarak yiyeceğim. Anıl hiçbir şekilde pastanın bir tatlı olarak görüldüğünü ve bir öğün <laughs> olamayacağını söylüyor. Ki bence öyle değil. Siz hangisisiniz? Böyle sabah kahvaltısında pasta falan yer misiniz?
Benim gibi misiniz merak ediyorum. Bu aynı şey gibi aslında. Küçükken hani böyle doğum günü partileri olurdu, böyle küçük pizzalar olurdu ya. Öyle bir şey hatırlıyor musun? O mesela pizzalar sabah kahvaltısı olurdu yani. <laughs> Ben sabah kahvaltısı olarak yerdim. Hani merak ediyorum. Tarafınızı seçin. Pasta, <laughs> sabah kahvaltısı pasta yenir mi? Yenmez mi? Acıktım. Evde yemek yapacak. Yani aslında yemek yapacak şeyler var ama gerçekten vaktim yok. Uğraşmak da istemiyorum. Bir de doğum günüm olduğu için <laughs> genellikle böyle kafeler, Starbucks falan tarzı yerler ya kredi veriyorlar ya da bedava içecek, yiyecek falan veriyorlar. Bu bizim her zaman salata istediğimiz yerde Sweet Greens diye geçiyor. Şimdi açıyorum. Kredi verdi. Doğum günüm olduğu için <laughs> dedim ki hazır böyle bir şey varken niye kullanmayayım. Şimdi yemek sipariş edeceğim. Bol istiyorum galiba. Bol dediğim nasıl bir şey? Ben genellikle bunu çok seviyorum. Normal salata salata yani hani. Bu bol dediklerinde genellikle içinde kinoa ya da ne bileyim kahverengi pirinç falan filan gibi şeyler oluyor. Yani galiba her zaman yediğimden yiyeceğim şu şey: tavuk, tatlı patates, peynir, elma, kale. Kale'ın Türkçesi ne? Bir de böyle wild rice dediğimiz değişik bir pirinç. Şöyle işte. Genellikle bu arada ben keçi peynirini normal feta ile değiştirmeyi seviyorum ama fetaları yok bu aralar. Neyse.
Nobody told me to settle down. Day nights and late nights don't get around. But there's something about you, something about you I like, about you I like. You're crazy for saying I should slow down, but
Saat kaç? 4.30. Kahve almaya çıktık. Canım kahve istedi. Evden yapmak istemedim açıkçası. Starbucks'a gidiyoruz. Ondan sonra öyle hava 16 derece. Ama bugün dün olsaydı, bugün benim doğum günüm olsaydı hava kesinlikle yağmurlu olurdu. Şaşırdık mı? Hayır.
something about you, something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared
Şey aldım. Flat white with sweet cold vanilla.
Hı.
Vanilla cream cold foam.
Boş konuşuyorsun.
Böyle bir şey. Ay şimdi olmadı, biraz daha salla. <laughs> Paket alacağız bir de. Şapka istedim.
Aha, alır.
Aa! Saçımı çektin. New York'un özelliği bitmeyen yol çalışmaları. Bitmiyor. Biliyorsunuz ben sabahları bazen makyaj yapmak falan istemedim, uğraşmak istemediğim için şey takıyorum. Beyzbol şapkaları takıyorum. Ondan sonra ve genellikle böyle saçımı falan toplamak istediğim zaman bildiğiniz gibi özellikle hani yani Anıl'ınkini kullanıyorum. Anıl'ın şapkası zaten büyük de bu beyzbol şapkalarını taktığınız zaman saçınızı toplamak istediğinizde, alt kuyruğu yapmak istediğiniz zaman alt kuyruğu böyle çok aşağıda kalıyor. Ben de hep tepeden toplamayı severim. Onun için şundan gördüm. Siyah aldım. Şurasında böyle bir kart var. Ama özelliği şöyle bir açıklığı var. Bu da yukarıdan saç toplamanızı sağlıyor. Yani şey olmuyor. Hani durmadan aşağıdan toplamanıza gerek kalmıyor. Bir sürü rengi vardı. Çok kararsız kaldım. Hani ne alsam, sadece siyah mı alsam? Böyle biraz bejimsi vardı. Ama bilemedim. Sonra gittim bir de şöyle bir şey aldım. Böyle biraz morumsu. Benim tam böyle Air Max'lerimin olduğu renkte. Pancar moru mu derler. Böyle bir şey. Aynı. Gene burasında delik var. Hemen göstereyim nasıl olduğunu. Anca yapabildim. Şöyle bir şey oluyor. Yani önden yine kötü duruyorum aslında <laughs> şapkayla ama yandan falan baktığınız zaman şu tepede duruyor. Arkadaşlar, Perşembe günü babamın doğum günü. Onun için buradan en azından bir çiçek yollayayım diye çiçek sepetine bakıyordum ama güzel çiçek mi yok, bana mı öyle geliyor? Birkaç tane açtım. Şöyle buket yollamak istemiyorum açıkçası. Onun yerine şunu beğendim. Tamam mı? Şu güzel gibi duruyor. Bunu da beğendim. Böyle pembemsi ama çiçek bilemedim, bu da güzel. Sonra bu da var. Böyle biraz Allah Allah. Biraz daha böyle sarımsı, böyle somonumsu.
Sastım.
Bu aslında <laughs> bilmiyorum, babama yolluyorum. Biraz kızsal gibi ama çiçekleri hoşuma gitti. Rengin yani bilmiyorum, bir hoşuma gittiler. Şöyle zaten pembe mor. Son kez kararımla geliyorum. Bununla bunun arasında kalmıştım. Bunu daha çok sevdiğim için, daha böyle dolu ve güzel durduğu için bunu aldım. Umarım beğenir ve umarım güzel çıkar yani rengi falan filan. Arkadaşlar son kez karşınızdayım. Şu an beni buradan görebilirsiniz. Kanepedeyim. Böyle üzerime yine battaniyeyi çektim. Mika uyuyor ve yeni diziye başladım. Bu sefer Kore dizisi. Dizinin ismi She Was Pretty. Zaten Şu an şuradan görebilirsiniz ve izledim, yani şu an ikinci bölümün ortalarındayım ve çok eminim ki bu dizi benim yine favorilerim arasına girecek bir dizi olacak. Yani çok beğeneceğimi düşünüyorum. Ama dediğim gibi daha ikinci bölümdeyim. Bugün şu an saat 7:44. Artık bugün de burada bitiririm diye düşünüyorum. Size aynadan konuşuyorum çünkü <laughs> kalkmaya gerçekten üşeniyorum. Ama izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Bay bay.
Keep on searching for the missing pieces, try to find the reason why I ended up without you, baby. I got about a million leads to find the answer why you left me in the cold. I'm turning every stone like a detective.